Şöyle denilmiş. Ali Bey ailesiyle birlikte çektirdiği fotoğrafların sağ alt köşesine sırasıyla fotoğrafın çekildiği yılı ve fotoğraftaki kişilerin yaşlarının toplamını yazmıştır. Yani şu altta bir takım sayılar görüyoruz. Bu sayılar şu anlama geliyormuş. Bu fotoğraf 2001 yılında çekilmiş. Buradaki aile üyelerinin yaşlarının toplamı 160'mış. Şu sağ taraftaki fotoğraf 2010 yılında çekilmiş. Yani aradan 9 yıl geçmiş. Buradaki kişilerin yaşlarının toplamı da 200'müş. Şöyle denilmiş. Tabi burada bir kişi ekleniyor. Şu küçük çocuk 2001 yılında yok. Demek ki bu aradaki süre içerisinde doğmuş. Buraya bir çocuk daha gelmiş. Buna göre 2010 yılında çekilen fotoğraftaki en küçük çocuk kaç yaşındadır? Şimdi şöyle değerlendireceğiz. Bir kere zaman dilimleri söz konusu. 2001 yılı söz konusu. Bir de 2010 yılı. Şimdi böyle zaman dilimleri söz konusuysa şöyle değerlendireceğiz. Herhangi bir kişinin yaşları üzerinden ele alırsak, mesela Ali Bey'in kendi yaşı üzerinden ele alalım. Eğer Ali Bey 2001 yılında 40 yaşındaysa aradan 9 yıl geçtiği için yaşı 49'a çıkacak. Eğer Ali Bey'in eşi, şöyle diyelim, o diyelim ki 38 yaşındaysa 2001 yılında aradan 9 yıl geçtiği için 2010 yılında 47 yaşına gelecek. 38'den 47 yaşına. Yani her bir birey için, her bir bireyin yaşı 9 artacağı için her bir birey için bu toplam, yaşlarının toplamı 9 artmalıdır. Böyle değerlendirmeliyiz. Her bir birey için 9 artacak. Şimdi şunu siliyorum. Normal şartlarda şöyle olması gerekir. Burada 4 kişi var. Şunu yazıyorum. Bir kişi için 2001 yılındaki yaşı diyelim ki x ise bir kişi için 2010 yılındaki yaşı x artı 9 olmalı. Yani 9 artmalı. Bir kişinin yaşı 9 artacak. Ama burada toplam 4 kişi var. 4 kişi görüyoruz. Normalde şöyle olmasını beklerdik. 2001 yılındaki bu 4 kişinin, şöyle yazıyorum. 4 kişinin yaşları toplamı 160. 4 kişinin yaşı her birininki 9 artacağı için 160 artı 9 çarpı 4'e eşit olmalıydı. 160 her birisi için 9 artacak. 9 çarpı 4 kadar, yani 36 kadar artması gerekirdi. Yani 2010 yılında yaşlarının toplamı burası 36, 160 da burada 196 olmalıydı.
Normalde 196 olmalıydı, eğer şu küçük çocuk olmasaydı. Ama bu küçük çocuk var ve onun olması nedeniyle de yaşları 200'e çıkmış. Demek ki bu küçük çocuk 2010 yılında, şu küçük çocuk 2010 yılında 4 yaşında olmalı. 4 yaşında olmalı ki bu şu 196 üzerine o 4'ü de ekleyelim ve 200 değerini bulalım. Doğum tarihini bulmak istersek 2010'dan bu 4'ü çıkarırız. 2010'dan 4'ü, o da 2006 olur. Yani bu çocuk da 2006 yılında doğmuş. Sonra onun yaşı da eklenmeye başlanmış ve yaşlarının toplamı 196'dan 200'e çıkmış diyebiliriz. Şimdi şöyle denilmiş. En küçük çocuk kaç yaşındadır diye sorulmuş. En küçük çocuk da 4 yaşındadır. Arkadaşının Facebook profiline bakan Furkan arkadaşıyla ilgili şu bilgiye ulaşmıştır. Yıllarca arkadaşından 4 yaş büyük olduğunu zanneden Furkan şeye baktığı zaman, profile baktığı zaman 3 yaş küçük olduğunu öğrenmiştir. Bu profile 2019 yılında bakan Furkan 2007 yılında arkadaşının yaşının kaç olduğunu söylerdi. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Geride bir takım bilgiler falan var ama şöyle zaman dilimi oluşturarak hareket etmeye çalışalım. 2019 yılından bahsediyor. Şöyle 2019 yılını yazalım. 2007 yılından bahsediyor. Şimdi gerçekleri 2019 yılında öğreniyor. 2019 yılında baktığı için bu profile gerçeği burada öğreniyor. Gerçek burada ortaya çıkıyor. Ama şurada baktığı zaman yanlış bir bilgiye sahip. 2007 yılında baktığında düşündüğü şey, 2007 yılında bakmıyor daha doğrusu. 2007 yılındaki düşüncesi yanlış. 2007 yılında kendisinin daha büyük olduğunu düşünüyor. Ama 2019 yılında baktığında gerçek ortaya çıkıyor ve 3 yaş küçük olduğunu görüyor. Şimdi iki kişiden bahsediyoruz. Onların isimlerini de yazalım. Şunları sileyim. Onların isimlerini yapıp yazıp ondan sonra bunları ekleyelim. Şimdi Furkan, bir de arkadaşı, arkadaşının adından bahsedilmemiş. Şöyle arkadaşı diyelim. Şimdi zaman dilimlerini yazıyorum yine. 2019 yılı, buradaki durum, buradaki yaşlar gerçek yaşlar olacak. Buradakiler gerçek olacak. Ama 2007 yılında hatalı olacak, yanlış olacak. Yani yanlış bir şekilde söyleyecek.
Buradaki yanlış. Şimdi 2007 yılında yanlış biliyor. Kendi yaşının arkadaşının yaşından 4 yaş büyük olduğunu zannediyor. İsim verebiliriz. Şöyle yaşlara isim verebiliriz. Şöyle bir durum olacak. Furkan arkadaşından büyük olduğunu düşünüyor. Yani arkadaşı x yaşındaysa kendi yaşının da x artı 4 olduğunu düşünüyor. 4 yaş daha büyük olduğunu düşünüyor. Böyle olduğunu zannediyor. Şimdi böyle olduğunu zannediyorsa şöyle bir durum söz konusu. Arkadaşından 4 yaş büyük olduğunu zannediyor. Ama gerçekte ise arkadaşı x yaşındayken kendisi x eksi 3 yaşında. Arkadaşı aslında kendisinden 3 yaş daha büyük. 3 yaş daha büyük ama kendisi 4 yaş daha büyük olduğunu zannediyor. Yani arkadaşının yaşıyla ilgili 7 yıllık bir hata söz konusu kendisi açısından. Normalde şöyle bir durum söz konusu. Gerçekte olan, x'ler üzerinden tam anlaşılmayabilir. Gerçekte olan hadise şu. Kendi yaşı diyelim ki 40, arkadaşının yaşı 43 ama şöyle olduğunu düşünüyor. Kendi yaşı 40, arkadaşının yaşının, şunları sileyim. Arkadaşının yaşınınsa 36 olduğunu, yani kendisinin 4 yaş daha büyük olduğunu zannediyor. Halbuki 3 yaş daha büyük. Yani arkadaşıyla ilgili zannettiği şey 7 yıllık bir yanlış. Arada 7 yıl fark var. 7 yaş daha küçük olduğunu düşünüyor arkadaşının. Şöyle ele alabiliriz. Şimdi 7 yaş daha küçük olduğunu zannediyor. 7 yaş. Şöyle Faruk diyelim. Şuraya yazıyorum. Faruk arkadaşının 7 yaş küçük olduğunu düşünüyor. Şöyle diyeyim. Arkadaşına 7 yaş küçük zannediyor. Şimdi bakalım. O halde şunu diyebiliriz. Normalde arkadaşı 1976 yılında doğmuş. Arkadaşı doğum tarihi 1976. 1976 yılında doğmuşsa biz 2007 yılındaki yaşını bulabiliriz. Arkadaşı 1976 yılında 0 yaşında olacak. 1976 ile 2007'yi çıkarırsak, yani 2007'den 1976'yı çıkarırsak şöyle 2000'e gelene kadar burada 24 olacak. 7 de burada 31 olur. Yani 2007 yılında arkadaşının yaşı 31 olur. İkisinin arasındaki fark. Tekrar bakıyorum 24, 31 olacak, evet. Şunu siliyorum. Şimdi 1976 yılında doğmuştu arkadaşı. 2007 yılında 31 yaşındaydı. Ama Faruk ne zannediyor? Faruk aslında 31 yaşında değil de bundan 7 yaş daha küçük olduğunu zannediyor. Bu gerçekte olan. Arkadaşının gerçek yaşı. Halbuki 7 yaş küçük olduğunu düşünüyordu. Şöyle ifade edebiliriz. 2007'de 31 yaşında ama arkadaşı 7 yaş küçük zannediyor. 7 yaş küçük zannediyor. Bu nedenle yaşının 31 eksi 7 24 olduğunu söyleyecektir. Aslında 24 yaşında değil, 31 yaşında. Ama o 7 yaş küçük olduğunu zannettiği için 24 demeli. Arkadaşının yaşı 2007 yılında kendisine sorulduğunda 24 yaşında olduğunu söylerdi. Bunu ifade edebiliriz.